D G N Tekno kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlere güzel bir web sitesinden bahsetmek istiyorum. Videomuza geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalımıza abone olabilir. Yanındaki zile tıklayarak da yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızın ana sayfası burada. Videolarımızı konu konu ayırıyoruz arkadaşlar. Sizler de ana sayfamızı ziyaret edip kendinize faydalı olabilecek birer video bulabilirsiniz. Ziyaret edebilirsiniz kısacası. Bu arada Telegram kanalımızı da açtık. Telegram kanalımızı da açıklamalar kısmında linkini bıraktım arkadaşlar. Telegram kanalımıza da abone olursanız çok güzel şeyler paylaşacağız orada. Çünkü YouTube platformundan paylaşamadığımız şeyleri Telegram üzerinden sizlerle paylaşacağız. Belirli bir sayıya ulaştıktan sonra çok özel içeriklerimiz Telegram kanalında paylaşacak arkadaşlar. Mutlaka abone olmanızı diliyorum. Evet, videomuza geçelim. Şimdi e, web sitemiz ninite diye bir site, ninite nokta com. Bu web sitesi şu işe yarıyor arkadaşlar. Yeni bir bilgisayar aldınız ya da yeni bir bilgisayar almasanız da e, belli başlı programları toplu halde bir paket halinde indirmenizi sağlayan bir site. Örnek veriyorum, Web Browser demiş. Yani Chrome, Opera, Firefox, Edge e, tarayıcılarını indirebiliyorsunuz ya da Messenger uygulamalarını diyor. Burada Skype, Discord, Zoom gibi diğer bu üç uygulamayı bilmiyorum. Bunları indirebiliyorsunuz. Ya da diğer demiş, Evernote, Google Earth, e, Steam gibi uygulamalar var. Burada yine WinRAR gibi bir uygulama var. BitTorrent var. Burada medya uygulamaları var. GOM Player, işte e, Audacity, Winamp, Winamp efsanesini indirebilirsiniz mesela buradan. Ondan sonra Spotify'ı da indirebiliyorsunuz. iTunes gibi uygulamalar. Bakalım burada başka neler var arkadaşlar. Buradaki e, uygulamaları çok bilmiyorum. Ama Notepad var mesela. Onu e, biliyorum. Ondan sonra Imaging demiş. Bu e, herhalde resim tasarımı ile alakalı uygulamalar olabilir diye tahmin ediyorum. Burada PaintNet diye bir şey var. Ondan sonra Document, yani Office ile alakalı uygulamalar, LibreOffice ve OpenOffice. E, bu arada OpenOffice güzel, ücretsiz bir ofis uygulaması mesela. Bunu da gelip buradan indirebilirsiniz. Ya da e, burada Drive uygulamaları var. Dropbox, Google Drive, OneDrive gibi. Ondan sonra burada uzaktan bağlantı TeamViewer uygulaması. Bu arada burada ücretsiz e, virüs uygulamaları da var. A V G, Avast gibi. Şimdi arkadaşlar burada uygulamaları genel olarak bahsettik. Örnek veriyorum, yeni bir bilgisayar aldık. Hemen bir tarayıcıya ihtiyacımız var. Geldik, bunu tıkladık. Bir e, Skype ve Zoom olsun diyoruz bilgisayarımızda. Bir Winamp efsanesini de yükleyelim. Spotify'ı da yükleyelim. Ondan sonra Ondan sonra bir OpenOffice indirelim diyelim. Ondan sonra buna indirmeye gerek yok. Şöyle bir A V G indirelim diye bunları seçtik arkadaşlar. Seçtikten sonra Get Your Ninite diyorsunuz. Dedikten sonra şöyle bir paket size veriyor arkadaşlar. Bu paket yüklemek istediğinizde bütün o seçtiğiniz uygulamalar bilgisayarınıza yükleniyor. Bir paket olarak değil de hepsi ayrı ayrı uygulamalar yükleniyor. Ama link, linkin paketi burada tek paket olarak, tek link olarak size veriyor. Hızlı bir şekilde yükleyebiliyorsunuz uygulamalarınızı. Bence çok e, güzel bir site. Özellikle burada e, ücretsiz e, virüs uygulamaları var. Bu tarz uygulamalara erişmek, e, yani farklı farklı sitelerden erişmek çok zahmetli olabiliyor. Bu tarz uygulamaları tek kalemde indirebilmek bence güzel bir imkan. Sizlerle bu siteyi paylaşmak istedim. Umarım sizlere faydalı olacaktır arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalımıza abone olabilir. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için yanındaki zile tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.